Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Arkadaşlar, dokunmatik panel eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzdaki konumuz dokunmatik panellerdeki function key'ler, yani soft key'ler.
Evet arkadaşlar, şimdi function key'lerle alakalı ufak bir uygulama yapıp fonksiyon tuşlarının nasıl çalıştığını sizlere anlatacağız. Tabii öncelikli olarak burada PLC'de bir program yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle basit bir program yazacağım. Diyeceğim ki ben bir M kontağıyla arkadaşlar, şöyle M kontağıyla Q0.0'ı PLC'nin çıkışını şöyle set edeceğim diyorum. Bu set edilirken aynı zamanda Q0.1 de resetlensin diyorum arkadaşlar. Yine buradan bu sefer M0.1 ikinci bir function key kullanacağım için. Buradan da arkadaşlar diyorum ki Q0.0 resetlensin. Bu sefer Q0.1 set edilsin diyorum. Evet, gördüğünüz gibi M0.0 uyarılınca arkadaşlar Q00 set edilecek, Q01 resetlenecek. Bu sefer PLC'nin birinci girişi, yani Q0.0. Çıkışına bağlı olan röle resetlenirken Q01 çıkışı da arkadaşlar set edilecek. Yani bir nevi aslında ben F1 ve F2'ye bastığımda PLC'nin iki çıkışı flip flop gibi çalışacak arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle compile ettik ve PLC'ye yükleyelim arkadaşlar. Evet, bunu PLC'ye yüklemiş olduk. Şimdi HMI'ye gelelim arkadaşlar. Ana sayfayı açıyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi benim KTP 400 dokunmatik panelimde 4 tane benim neyim var? Function key'im var. Şimdi function key'lere nasıl geleceğim arkadaşlar? Oldukça basit. Function key'e bir kere bastığınız zaman burada function key ile alakalı, yani soft key ile alakalı arkadaşlar gördüğünüz gibi properties, events ve text ekranı açılıyor. Şimdi properties'de arkadaşlar F1'e bastığımda hemen yukarısındaki buton boşluğuna vereceğim grafik görseline dair bir ekran geliyor karşıma. Buradan arkadaşlar şöyle bastığınız zaman benim F1'in üstündeki grafik ekranında gördüğünüz gibi genellikle yönlendirme ile alakalı butonlar geliyor. Ama siz bu butonun üstüne bir buton daha koyarak tabii ki bunlara bir görev ve yetki verebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben F1'e işte aşağı in gibi bir komut koyacaksam gördüğünüz gibi buraya koyacağım görsel bu. Home'da kalsın ya home'a gitsin şeklinde bir görev vereceksem koyacağım görsel bu arkadaşlar. İşte şematikle alakalı bir görsel. Gördüğünüz gibi burada da yukarıya ve sağa şeklinde iki tane buton görselim mevcut. Exit runtime önemli arkadaşlar. Yani exit runtime neydi? Bunu aslında HMI ile alakalı ilk videoda da anlatmıştım. Çalışma ekranından çıkma. Yani o baştaki ekrana dönme arkadaşlar. İşte benim hatırlıyorsanız başında bir ekran vardı. İşte programı çekme ve cihazı hazırlamayla alakalı bir ekranım vardı. Exit runtime dediğiniz zaman ne yapacak arkadaşlar? Cihaz kapanmayacak ama oradaki başlangıç ekranına geri dönecek. None diyorum. Şimdi ben buradaki soft key'leri, yani function key'leri bir anlamıyla bunlara görev vereceğim ve PLC'nin çıkışlarını çalıştıracağım arkadaşlar. Buradan Events'e geliyorum. Bakın bir önceki eğitim videosunda anlatmıştım. Bir butona koymuş olduğunuz, vermiş olduğunuz fonksiyonları buna da aynı şekilde F tuşlarına verebiliyorsunuz. Press Key'e bastığım zaman bakın burada add function var. Yani ben F1'e bastığımda ne olsun? F1'e bastığımda set bit olsun. Peki ne set edilecek arkadaşlar? Burada şöyle geliyorum. Set bit dedim. Ne set edilecek buradan? Tag açtım şuradan arkadaşlar. Ne set edilsin diyorum. PLC tag'e geldim. PLC tag'de M0.0 set edilsin. Tabi butona verdiğim görevleri F tuşlarına da verebiliyorum aynı zamanda. Release key'e geliyorum. Yani elimi çektiğimde ne olsun? Elimi çektiğimde edit bit'e geldim arkadaşlar. Reset bit dedim ve buradaki tag'e de tekrar ne koyuyorum arkadaşlar buradaki tag'e? Şöyle geliyorum. M0.0'ı tag 1'i yerleştiriyorum. Yani aslında bir önceki eğitim videosunda butonlarda anlattığım görevi şu anda F1 tuşuna verdim. Yani F1'e bastığımda set edilsin. Elimi çektiğim anda M0.0 resetlensin diyorum arkadaşlar. Yani kalıcı olarak orada kalmasın diyorum. Çünkü setler ve resetlerle çalışıyorum. Bakın ben burada buna fonksiyon yani görev verdiğim anda bakın gördüğünüz gibi soft key'in hemen sağ tarafında şöyle sarı bir işaret çıktı arkadaşlar. Yani buna görev ve yetki verilmiş anlamına geliyor bu. Peki F2'ye ne vereceğim? Yine F2'ye de aynı şekilde arkadaşlar. Buraya geliyorum. Burada tekrar set bit diyorum. Neyi set edeceğim? Tabii ki burada geleceğim arkadaşlar. M0.1'i set edeceğim. Release diyorum. Release'te burada reset bit diyorum arkadaşlar. Neyi resetleyecek? Tabii ki az önce set ettiğim M0.1'i resetleyecek arkadaşlar. Bakın buraların aynı tag'de olması önemli. Farklı tagler verirseniz burada belki oradaki tag sayfası karışık olabilir. O yüzden dikkat etmenizde fayda var. Programınız doğru çalışmayabilir. Ben şimdi kolay bir uygulama yaptığım için bunu kontrol etmesi oldukça kolay arkadaşlar. Artık yapmam gereken herhangi bir şey yok. Yine F1'de olduğu gibi F2'nin üzerine eğer F2 ile alakalı bir fonksiyon vereceksem arkadaşlar Properties'den buraya F2 nasıl bir göreve denk geliyor? F2'ye nasıl bir fonksiyon verdim? Bunun görselini tekrar buraya yerleştirebiliyorsunuz. Nereden? Grafikten yerleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra bunu ben compile ediyorum. Bakalım bir hatamız var mı? Hatamız yok arkadaşlar. Burada Start Search diyorum. Dokunmatik panelimi buldum. Evet. Load diyorum arkadaşlar ve bu çalışma sayfamı, ekranımı şematik panele gönderiyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi fonksiyon tuşlarının kullanımı bu kadar basit. TIA Portal'da panel için tasarladığınız bir butona verdiğiniz özelliklerin aynısını fonksiyon tuşlarına vererek onlara çeşitli özellikler kazandırarak kullanabiliyorsunuz. Biz bu eğitim videomuzda PLC'nin çıkışlarını çalıştırdık arkadaşlar function key'lerle. Ama sistemle alakalı görevlerde verebileceğinizi eğitim esnasında söylemiştik arkadaşlar. Daha çok zaten fonksiyon tuşları sistemle alakalı özelliklerde, işlemlerde kullanılabilir. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı eğitimlerini takip edebilmek için kanalımıza mutlaka abone olun arkadaşlar. Videolarımızı beğenin ve yorumlamayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.